Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda iPhone on dört Pro Max ile Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'nın kameralarını karşılaştıracağız. Karşılaştırılması en çok istenen iki telefon şu anda elimde. Apple'ın tepe cihazı iPhone on dört Pro Max ve Samsung'un yeni amiral gemisi S yirmi üç Ultra. Bu videodaki konuklarımız. Bu videoda iki cihazın kamerasını detaylı bir şekilde karşılaştıracağım ve videonun kazananını siz belirleyeceksiniz. Biliyorsunuz ki bu konseptte cihazlarla bir sürü farklı fotoğraf örneği çekiyorum ve Instagram hesabım üzerinden bu fotoğrafları tarafsız bir şekilde oyluyorsunuz. Bir sonraki karşılaştırma videomda siz de oy kullanmak isterseniz Instagram'da et ahemsa bir kullanıcı adlı hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz testlerimize başlayalım. Evet, iki cihazın da kamerasını detaylı bir şekilde test ettik. Yani yoğun bir çekim gününü geride bıraktık ve bu tarafta hayat kurtarıcı bir üründen bahsetmek istiyorum. Mcdodo'nun yüz yirmi wattlık elimde gördüğünüz bu şarj adaptörü. Standart bir laptop adaptöründen daha küçük boyutta, gördüğünüz gibi avucumun içine sığabiliyor ve aynı anda dört cihazı şarj edebiliyor. Yani üzerindeki girişlerle iPhone on dört Pro Max'i, Galaxy S yirmi üç Ultra'yı ve kullandığım kamerayı aynı anda hızlı şarj edebiliyorum. Yani sadece bu boyuttaki bir adaptör benim bütün şarj problemimi çözüyor ve yoğun bir çekim gününde bana oldukça yardımcı oluyor. Mcdodo'nun severek kullandığım bir diğer ürünü ise MagSafe destekli telefon tutucusu. MagSafe desteğiyle birlikte bu ürün benim çok işime yarıyor diyebilirim. Bu şekilde ürünü istediğimde elime alıyorum ve istediğim zaman tak diye yapıştırabiliyorum. Kullanımı gerçekten oldukça kolay. MagSafe desteğinin çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca kablosuz şarj desteği de mevcut. Bu sayede navigasyon ve müzik kontrollerini de rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Şimdi gelin isterseniz yola çıkalım. Eve gidip yaptığımız testlerin sonuçlarına birlikte bakalım. Evet, Instagram hesabım üzerinden anketleri paylaştım ve siz de çekilen bütün fotoğrafları tamamen tarafsız bir şekilde oyladınız. Şimdi ise sonuçlara birlikte bakacağız. Normalde sonuçları evde inceleyecektim ama videoya dışarıda başladık. Hazır güzel bir hava bulmuşken videoyu bu şekilde devam etmek istedim. Gelin ilk fotoğrafımızla başlayalım. Evet, burada güneş ışığının ve gölgenin yoğun olduğu bir fotoğrafı görüyorsunuz ki benim de hoşuma giden fotoğraflardan bir tanesi oldu. Ortada ufak bir yapı bulunuyor ve tam bu yapının üstüne vuran bir güneş var. Aynı şekilde fotoğrafın birçok bölgesinde gölgede kalan yerler de bulunuyor. Bu tarafta A görseli iPhone on dört Pro Max ile B görseli de Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra ile çekilmişti ve ilk görselimizde iPhone yüzde elli altılık bir oy alarak öne geçen taraf oluyor. Samsung Galaxy S yirmi üç ise burada yüzde kırk dörtlük bir oy aldı. Aralarında çok yüksek bir fark olduğunu söyleyemem ama iPhone yüzde on ikilik bir farkla ilk görselimize öne geçen taraf oluyor. İkinci görselimize devam edecek olursak burada bir bitkinin yakın çekimini görüyorsunuz ama bir makro fotoğraf değil. İki cihazın da ana kameralarıyla bu fotoğrafları çektim. Yani makro kadar yaklaşmadan ana kameraların odaklayabileceği bir mesafeden iki cihazla da fotoğrafımı çektim ve sonucu görüyorsunuz. İki cihaz da bence burada gayet güzel bir iş çıkardı. Bu arada bu fotoğrafı ana kameralarla çektim ama hem iPhone on dört Pro Max hem de Galaxy S yirmi üç Ultra ultra geniş açılı kameralarıyla birlikte makro fotoğraflar da çekebiliyor. Bu görselde de çiçeğin netliği, arka plan bulanıklığı ve renkler gibi değerlendirebileceğimiz birçok konu var. A görseli Samsung'la, B görseli de iPhone'la çekilmişti ve ikinci görselimizde de iPhone on dört Pro Max yüzde elli yedilik bir oy almış. Yani yine yakın bir fark, az önceki fotoğrafa benzer bir sonuçta iPhone on dört Pro Max yüzde on dörtlük bir farkla ikinci görselimizde öne geçen taraf oluyor. Sıradaki görselimizde içerisinde yine birçok nesneyi ve rengi barındırıyor. Burada aslında ortadaki masaların fotoğrafını çekmiştim ama etraftaki bitkiler, arkadaki bina, masa çok soft güzel bir görüntü vardı ve bu da benim hoşuma giden fotoğraflardan bir tanesi oldu. Bu tarafta da A görseli iPhone on dört Pro Max'te, B görseli de Galaxy S yirmi üç Ultra ile çekilmişti ve kullanıcıların yüzde yetmiş sekizi Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'nın çektiği fotoğrafı tercih etmiş. İlk iki fotoğrafa göre baktığımızda burada ciddi bir oy farkı görüyoruz. yüzde yetmiş sekize yirmi ikilik bir durum var ve fotoğraflar arasında aslında en bariz fark Samsung biraz daha kontrastlı duruyor. Renkler biraz daha canlı gözüküyor. Yani benim gözüme çarpan detaylar bu şekilde. Tahmin ediyorum ki kullanıcılar da oy verirken bunları göz önünde bulundurdu ve bu görselde Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra öne geçen taraf oluyor. Ve sırada kapalı ortamda biraz da düşük ışıkta çekilen bir fotoğraf örneğimiz var ve burada Selman Bozkır'ı görüyorsunuz. Kendisi sağ olsun bana modellik yaptı ve böyle güzel bir fotoğraf ortaya çıktı. Bu fotoğrafta dikkat etmemiz gereken nokta, fotoğraf merdivenlerde çekildi ve bu tarafa vuran herhangi bir ışık yoktu. Yani Selman'ın üzerine vuran herhangi bir ışık yoktu ve hani ortamın ışığıyla çekilen bir fotoğraf. Burada A görseli S yirmi üç Ultra ile B görseli de iPhone on dört Pro Max'te çekilmişti ve kullanıcıların yüzde yetmiş dördü iPhone'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş. Bir önceki fotoğrafa benzer bir oy oranı ama bu sefer öne geçen taraf iPhone olmuş. Kapalı ortamda çekilen fotoğrafımızda da böyle bir sonuç karşımıza çıkıyor. Yine bir açık alan, yine bir bitki fotoğrafı ve yine cihazların ana kameralarıyla çektim ama bu sefer aslında ortamda daha farklı renkler ve biraz daha farklı bir ışık olduğu için bu görseli de videoya eklemek istedim. Bitkinin üzerine direkt olarak vuran bir güneş var ve arka tarafta gökyüzünü de görebiliyoruz. Yine ana kameralarla bu fotoğrafı çektiğim için arka planda da hoş güzel bir bulanıklık görebiliyoruz. Ve karşılaştırmanın en çekişmeli fotoğrafı oldu diyebilirim çünkü A görseli iPhone'la, B görseli de Samsung'la çekilmişti ve iki cihazda yüzde elli oy aldı. Yani bu fotoğrafta cihazlarımız berabere kaldı diyebilirim. Normalde karşılaştırma videolarında yüzde elli bir, yüzde elli iki gibi oy oranlarını çok fazla görüyorum ama böyle bir beraberlik çok nadir denk geliyor. Bu fotoğrafta da kullanıcılar bayağı bir arada kalmış diyebilirim. Bu görselimizde de dostluk kazandı diyelim ve bir sonraki görselle devam edelim. Sıradaki görselimizde de yapay ışıkla doğal ışık birleşiyor. Yani benim çektiğim duvar tam olarak dışarıdan ışık alabiliyordu. Arka tarafta düşük ışıklı bir ortamımız var. Duvardaki tablolar, öndeki masa vesaire değerlendirebileceğimiz birçok detay var ve burada A görseli Samsung'da, B görseli de iPhone'la çekilmişti ve iPhone on dört Pro Max burada yüzde elli beşlik bir oy alarak öne geçmeyi başardı. yüzde elli beşe kırk beş yine biraz çekişmeli oldu diyebilirim ama öne geçen taraf iPhone on dört Pro Max. Portre fotoğraf örneğine geldiğimizde de kapalı havada cihazların üç x telefoto lensleriyle çektiğim bir portre fotoğrafı şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu fotoğrafta da modellik konusunda bana Hilmi üç yardımcı oldu. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Dediğim gibi telefoto lenslerle çekilen bir portre fotoğraf ve A görseli iPhone'la, B görseli de Samsung'da çekildi. Sonuçlara geldiğimizde ise Galaxy S yirmi üç Ultra yüzde elli dörtlük bir oy alarak portre tarafında öne geçmeyi başardı. Bu karşılaştırmada belki dikkatinizi çekmiştir. Birbirinden ciddi bir oy farkıyla ayrılan sadece iki görselimiz vardı. Bunun dışındaki görseller hep ortada devam ediyor. Yani yüzde elli beş, yüzde elli yedi gibi yakın sonuçlar görüyoruz. Çünkü iki cihaz da kamera anlamında çok iddialı ve çok yetenekliler.
Kullanıcılar da burada gerçekten ikiye bölünmüş diyebilirim. Şimdi gelin düşük ışık örnekleriyle devam edelim. Gece modu tarafında baktığımız ilk örnek Barcelona sokaklarından farklı bir tarihte iki cihazda yanımdayken çektiğim güzel bir fotoğraf örneği. Burada da A görseli Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra ile B görseli de iPhone on dört Pro Max'e çekilmişti ve bu gece örneğimizde Samsung yüzde elli yedilik bir oy alarak öne geçmeyi başarmış. Gece modu tarafında ilk kazananımız Samsung. Gece modu tarafındaki ikinci örneğimize geldiğimizde ise burada tamamen yine kapalı bir ortamda çekmiştim ama diğer kapalı ortam fotoğraflarına göre daha loş ve düşük ışıklı bir ortamda çektiğim için iki cihazda da gece modunu kullandım ve çıkan sonuçları şu anda görüyorsunuz. Bu görsel benim ayırt etmekte en çok zorlandığım fotoğraf oldu diyebilirim. Yani iki cihazda da fotoğrafları ben çektiğim için genelde iki fotoğrafa baktığımda hangi cihazda çektiğimi biliyorum ama fotoğraflara baktığımda benim de bir aklım karıştı çünkü birbirine çok yakın bir sonuç görüyoruz açıkçası. Burada A görseli iPhone'la, B görseli de Samsung'la çekilmişti. Sonuçlara baktığımızda ise Galaxy S yirmi üç Ultra yüzde elli ikilik bir oy alarak çok az bir farkla öne geçmeyi başarmış. Yani gece modu tarafında iki görselimizde de Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra biraz daha önde. Ve fotoğraf tarafında son olarak bir selfie örneğimiz var. İki cihaz da ön kamerasıyla birlikte geniş açılı selfie'ler çekebiliyor. Ve yağmurlu bir günde kapalı bir havada çektiğim bir fotoğraf örneğini görüyorsunuz ve burada A görseli iPhone'la, B görseli de Samsung'la çekilmişti ve iPhone on dört Pro Max burada yüzde elli birlik bir oy alarak çok az bir farkla öne geçmeyi başardı. Selfie tarafı da berabere bitmeye çok yakınmış ama yüzde ikilik bir farkla iPhone on dört Pro Max öne geçen taraf olmuş. Fotoğraf örneklerimiz bu şekildeydi. Genel bir değerlendirme yapmadan önce video örneklerini de sizlere göstermek istiyorum. Video örneklerini Instagram hesabımda paylaşmadım çünkü Instagram'da video karşılaştırmasını ayırt etmek biraz daha zor olabilir diye bu taraftaki sonucu size bırakıyorum. Şimdi gelin iki cihazla çekilmiş video örneklerini sırasıyla izleyelim.
Şu anda izlediğiniz bu video iPhone on dört Pro Max'in ana kamerasıyla çekiliyor ve sesimi de yine on dört Pro Max'in kendi mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Şu anda ise beni Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra'nın arka kamerasıyla görüyorsunuz ve sesimi de yine Galaxy S yirmi üç Ultra'nın kendi mikrofonları üzerinden kayıt alıyorum. dört K otuz F P S olarak aldığımız kayıtlarda cihazların ana kamera video performansı bu şekilde. Ön kameraların video performansına geldiğimizde ise iki cihaz da ön kamerasıyla dört K altmış F P S video kaydı alabiliyor. Şu anda beni dört K otuz F P S olarak iPhone on dört Pro Max'in ön kamerası üzerinden görüyorsunuz ve sesimi de yine on dört Pro Max'in kendi mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu andaysa görüntümü Galaxy S yirmi üç Ultra'nın ön kamerasıyla görüyorsunuz ve sesim de yine Galaxy S yirmi üç Ultra'nın mikrofonlarıyla kayıt altına alınıyor. Cihazların ön kamerada verdiği video performansı da bu şekilde.
Evet, iki cihazın hem arka hem de ön kameralarıyla çekilmiş video örneklerini gördünüz. Bu tarafta da yorumu size bırakıyorum. Hem fotoğraf hem de video karşılaştırmalarıyla alakalı bütün düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse karşılaştırılması en çok istenen cihazlardı ve gerçekten çok rekabetli güzel bir karşılaştırma oldu. Fotoğraflardan birinde Samsung, birinde iPhone yüzde yetmişlik bir oy almıştı. Onun dışındaki diğer sekiz dokuz fotoğrafın hepsinde yüzde elli ve yüzde elli beş arasında bir oy oranı gördük ki bu da iki cihazın birbirine bayağı yakın sonuçlar verdiğini gösteriyor diyebiliriz. Benim düşüncelerim bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.